Çok fazla. Birkaç kat. Mesela M S çok fazla. Hani bu multiple skleroz dediğimiz yayılmış damar tıkanıklığı çok fazla. Artı bu koha çok fazla. Astım, alerji çok fazla. Hem çocuklarda hem yaşlılarda nefes darlığı biraz da meslek hastalığı oluyor. Akciğer rahatsızlıkları, büyüme, eklem rahatsızlıkları, bu çok önemli. Bütün bunları faydalı olabilecek. Al bu macunu ye kardeşim. Yani karışımı kullan diye söylemek istiyorum. Dört ölümden birinin sebebi parazitler, o tenyalar, trişinoslar, on on iki metre, on beş metre, işte e, kurt türleri, fare kurtçukları, askaris kanlı solucanlar, karaciğerde kelebekler, hani yağlandı derler ya karaciğer, zaten bu varsa yandın.
Evet.
Rengin solar, çocuğun olmaz, çok hastalığa, işte diyorlar ya koronavirüs, domuz gribi, şudur budur, hastalanırsın. Niye? Bunlar bağışıklığını düşürüyor.
Tabii.
Yediğin gıdalardaki e, bütün gıdaları yiyor.
Sermayeni tüketiyorlar.
Bunun, ha, bunun gaytası, sidiği, gazı bedene kalıyor, seni zehirliyor. İşte bunlardan kurtulmak için işte bütün bunları karıştırdık.
Bak.
Bunu koyuyoruz bu karışımın içine. Karıştırdığımız zaman işte karşınıza burada gördüğümüz gibi kocaman bir macun çıkmış oluyor.
Hocam size bir boş bir bardak getirdi.
Evet, boş bardak zaten burada. İşte burada gördüğünüz bu toz karışımı buraya atıyorum. Bakın bu çok önemli. Bunun içinde bu çay olarak bunu getirdik. Buradaki macunu bunun içine koyduk ve